Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılımız hayırlı olsun. Şimdi bu oynatma listesinde birkaç şeyden bahsedeceğim. Lütfen es geçmeyin. Analizden başlıyoruz. Referansımız Thomas Kalkülüs bir ve iki. Analitik kaynakları esas almaya çalışıyorum. Pegem, Yargı gibi kaynaklar yerine. Neden derseniz, e, Ö S Y M sorularını bu kaynaklardan çekiyor. Özellikle Thomas Kalkülüs'ten çok fazla soru aldığını görüyorum. Benzer çok soru var arkadaşlar. E, bir de bu kaynaklar çok daha iyi anlatıyor. Hatta internette P D F'leri var. Tekrardan kitap olarak alınmasına bence gerek yok. Ben de P D F üzerinden gidiyorum. İkinciye gelecek olursak A Y T ve analiz kısmı asla es geçilmemeli. Burası neredeyse, e, yirmi beş yirmi yedi soru etiyor. Sondaki alan eğitimini de alırsak burası aslında bizi ucundan kıyından atayabilir bile. Yani yapmaz değil, çok büyük bir kısım ediyor. Bazı öğretmenlerimiz A Y T kısmını umursamıyor ama umursanmalı arkadaşlar. on bir tane soru çıkıyor, bazen on ikiyi zorladığı oluyor. Az mı? Az mı lütfen? Az mı? Değil. Kesinlikle değil. Lütfen o kısma önem verelim. A Y T ile ilgili de bir oynatma listesi var. Ee, oraya bakalım veya dönem içerisinde bir A Y T kitabı alıp çözelim. Özellikle fonksiyon, polinom, eşitsizlik, logaritma ve trigonometri buradan yoğunluklu soru soruyor. Esasında devam etmem gereken bir konu daha var. O da ders içeriklerini fazla akademik bulma potansiyeliniz. Olayın mantığını anlatmaya çalışacağım. Bol bol soru çözeceğim. Aslında o kadar akademik ilerlemiyorum. Mesela analitik geometri ile ilgili bir tane oynatma listesi var. Çok güzel çekmişim onu. Benim üniversitedeyken de bir soyut cebirim bir de analitik geometrim çok iyi olmuştu. Benim analizim o kadar iyi olmadı. Oranın çok beğenilmesinin veya oradaki öğrendiklerinin öğrencinin aklında kalmasının tek sebebi her şeyi nedeniyle, niçiniyle açıklamam. İşte o kartezyen denklem, vektörel denklem, bunlar neden böyleymiş, nereden çekip, hangi denklemden çekip oluşturmuşuz, bunu açıklamam. Yoksa işte x'ten şunu çıkar, paydaya şunu koy gibi şeyler de söyleyip geçebilirdim ama doğrultmanın mantığı ne, ee, işte karma çarpım mantığı ne, bunları duyduğunuzda daha kolay oluyor. Hatta sınavdan çıktıktan sonra hocam analitik çok güzel geçti diyen öğrenciler, öğretmenler vardı. Bu yüzden biraz işin mantığını öğrenmek çok önemli. Eğer öğrenemezseniz stres anında unutursunuz. Burayı çok akademik algılamayın o yüzden. Limitle başlıyoruz. Güzel bir yıl olsun. Başarılar dilerim. Umarım meslek hayatımızda karşılaşırız.